Sarhoş yüreğime hoş geldin. Unutmak fayda etmez artık. Gidilecek, terk edilen ya da çizilen yolların bir öğreticiliği kalmamış. Fecre dayanan bir sarhoşluk hali. Ne gitmeyi yükler bedene, ne de dolu dizgin koşabilmeyi. El ayak bile çekilir geçtiğim yollardan. Kelimeler anlamsız bir ses topluluğu. İçimde katmer katmer neye benzediği belli olmayan bir gelecek. Zihnimde Haziran. Ne mevsimi bu? Hasat mı? Hazan mı? Ezgiler bile sıradan değil. İzbe yollardan gider ayaklarım, saltanatı belli olmayan bir krallığa. Bulaşıcı bir hastalık oysa şimdi sarhoşluk, bilinç kaybı ve süreklilik. Unutmak mı? Yahut susmak mı yerli yersiz ve kimsesiz? Sarhoş yüreğime hoş geldin. Hoş geldin.